Bugün sizlerle böyle bir oyun oynayacağız. <laughs> Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Easy. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan ne? Ben daha dokunmadım bile. Hadi bismillah.
Türkler kazanmak
Bismillah. <gasps> O ne? O ne?
Bank'ın özel bankacılıktan
Ya çıkacağını biliyordum. Ekranı yamuk.
Seçim hakkınızı keşfetmişsiniz. Denizbank özel bankacılıktan para ve hizmet
Ne oluyor ya? Arkadaşlar biraz help. Hı.
Dünya Soğuk Savaş'tan bu yana en zor zamanlarla karşı karşıya.
Arkadaşlar çok zor şu an. Oyun acayip zor.
Ve endişelerin noktasında ve kırılma noktasında.
En kolayı aldım ama yine zor arkadaşlar.
İnsanlık benzeri görülmemiş topyekün diplomasi, uluslararası hukuk, ekonomi ve politikanın sınırları daha önce hiç olmadığı kadar sınanıyor.
Allah! Ödüm koptu. O neydi? <laughs> Anahtar mı kullandı?
Şimdi birlikte bu sorulara cevap arama zamanı.
Ne bağırıyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar.
Kutuplaşmış bir dünyada insan hakları gerçekten evrensel midir?
Cızırtılı keman sesi çıkıyor arkadaşlar.
Resmi olarak uygulanan uluslararası anlaşma yalnızca bir formaliteden mi ibarettir?
Cızırtılı keman sesi. Allah! O neydi ya?
Diplomasi, ezilenleri görmezden gelmek için kullanılan bir maske midir?
Bismillahirrahmanirrahim.
Krizlerin coğrafyaya bağlı olarak yorumlanması seçici bir empatiye mi işaret eder?
Anahtar mı o? Değilmiş.
Şimdi noktasına geçme zamanı.
Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Bir tane kitap bulduk. Ne işimize yarayacak?
29-30 Kasım İstanbul Kongre Merkezi.
Ben de bilmiyorum.
Şimdi kayıt olun.
Burada temizlendi.
www.trtworldforum.com.
Sanırım. Şöyle gidelim bakalım. Aa, ekstra geldik yine. Şuraya bakayım. <gasps> Lan!
Kalemleriyle yazmanın ve tadını çıkarın.
Arkadaşlar ben oraya tıklamadım ki.
Fatih Kalem, Türkiye'nin kalemi.
Tövbe tövbe. Slendrina da hiç çıkmıyor. Şimdi çıkar ha. Arkamda şu an biliyorum.
Ve TRT Haberlerinde son dakikalarda mücadeleyle önemli devam ediyor.
Slendrina'nın en sevdiği şey kapı arkalarında durmak. Bir anda arkamdan çıkmak.
Önemli operasyonlar var.
Bak bak orada bir şey geçti.
Gaziantep'te terör örgütü PKK-KCK'ya yönelik operasyonda 15 şüpheli yakalandı.
Gördünüz mü orada? What? Kitap mı varmış?
Batman'da da izinsiz gösterilere katıldığı tespit edilen 6 şüpheli gözaltına alındı.
Arkadaşlar.
Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde terör örgütü PKK-KCK'ya yönelik operasyon düzenlendi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar istediğiniz oyunu çekmem için yorum o neydi?
15 şüphelinin yakalandığı operasyonda tabancayla çalışılmışlar materyal Batman'da da güvenlik güçleri kentte izinsiz Sokak eylemlerine katılan ve sosyal propagandası yapanları tespit etti.
Neyse yorumlara atın. Ben çekerim. Siz sadece yorumlara atın arkadaşlar. Ben oraya bakıp çekerim. Games Türk olduk şimdi başlarına.
Belirlenen adreslere yapılan operasyonda 6 şüpheli gözaltına.
<gasps> Şimdi Games Türk'e dönüştüm arkadaşlar. <laughs> Tövbe tövbe ya. Ne? Bir anahtar bulamadık ya.
Nitelikli dolandırıcılık ve yasa dışı bahis suçlarına yönelik jandarma tarafından düzenlenen operasyonlarda hesaplarında 225 bin lira işlem hacmi bulunan 48 şüpheli yakalandı.
Şuraya gideyim. O neydi?
Hakkında adli karar verildi.
Lan. O neydi? Arkadaşlar.
Arayan üzerinden duyurdu.
Ödüm koptu. Çok da kopmuş gibi görünmüyor ama ödüm.
225 bin
Korktum bir anda, sıçradım ya.
8 şüpheli yakalandı, 23'ü tutuklandı.
Şu oyunda hiç ses olmasaydı hiç korkmazdım ha.
Karar verildi.
Şöyle bir anda yüksek ses gelince panik.
Üzerinden yazılım ardında bulunduğu internet ortamında
<laughs> Bildiğin ellerimi kontrol edemiyorum öyle ses çıktığında arkadaşlar.
konaklama TikTok adı altında
Ellerim kendisini böyle şey yapıyor, hareket ettiriyor.
sosyal medya üzerinden yasa dışı bahis teşviki ve oynanması paylaşım yapmak suçlarından da soruşturma başlatıldı.
Neyse ben nereye gel? Ay. Oy ödüm koptu. Bu ne? Kitap.
Operasyonlarda ruhsatsız tabanca
Arkadaşlar şimdi Slendrina sinirlendi.
taşımadığı belirtildi.
Eğer bir tane daha bir kitap. Allah! Gördünüz mü? Sinirlendi demiştim. Bir kitap bir de anahtar bulduktan sonra daha çok sinirlenecek.
İkinci duruşma görüldü.
Slendrina.
Davaya ilişkin öğrenecek Hilal Yıldırım'a kulak vereceğiz.
Aa, tamam kitabı bulduk. Şu an azıcık sinirlendi ama anahtarı bulunca tahta yok değil.
Hilal,
Anahtar. Ne oldu?
Beşinci sanık Kim
Ne oldu öyle? Arkadaşlar ne oldu? Bakın sinirlendi. Şu an bize bakın bakın görüyorsunuz, görüyorsunuz. Sinirlendi arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın öldürmeye çalışıyor. Lan ne yaptı? Arkadaşlar gördünüz mü bakın. Şimdi bizi hiç kazandırtmayacak. Öldürecek. Öldürtecek Slendrina'yı.
önemli şeyler anlatanlar vardı. Kimdi? Bunlardan bir tanesi Mehmet Yadigar.
Burada bir şey var mıdır? Ya basmayacaktım.
Onun savunmasına
Yanlışlıkla bastım ya. Of.
görürken asla söylemek istiyorum dedi.
Anahtar çöp oldu. Boşuna geldik.
Eminim dedi.
Bir kitap bulduk. Neyse arkadaşlar.
Hasta
Dikkat. Aha yine anahtar. Yes.
Epikriz raporlarının çarşaflarının
Ama bura bu oda çok karıştı.
gördüm ve ben bunları
Açayım. Allahu Ekber. Lan ne oluyor?
için adliye emanet.
Ha bir anahtar harcadık ve iki tane korkutma aldık. Tövbe tövbe ya. Bu da çöp oldu. Bir daha böyle saçma sapan yerlere kilidini açmayacağım arkadaşlar. Yani merak ediyorsunuz ama anahtar çöp oluyor arkadaş.
İşte telefonla bir günde
Bir anahtar daha bulsak. Ya her yere baktım. Bura bitti ya. Daha oda kalmadı. Buraya bakmamış mıydım ben?
hastaneden hem Murat Sarı'nın danışmanlık
Bakmışım. Hatta burada karşımıza bir tane ekrana bir tane bir şey çıkmıştı. Neyse arkadaşlar.
Kardeş çorabını niye giymiyorsun sen? Hava soğuk işte biliyorum. Al.
Hı.
Soğuk.
Arkadaşlar geldik. Hadi bakayım. Buraya gelmiştik. Ama ekstra gel. Hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Her yeri aldık <laughs> şuradaki oyunda. Oy. O neydi ya? Ödüm koptu.
Hastaneye getirildi ve ikisi tarafından benim kaşem usulsüzce kullanılıyordu. Sevklerden para aldıklarını biliyordum bunların. Fırat Sarı'ya hatta şikayet ettim, bildirdim usulsüzlüklerini dedi. Özellikle benim ihmalim olduğu iddia edilen bebek
Ya Slendrina nereden çıkacaksan çık artık. Şimdi sinirden kriz geçeceğim yeter. Arkadaşlar. Buraya bakmış mıydık? Bakmamıştık değil mi? Bakayım.
Savunmalarda anlatılanlar da önemliydi. Şehmus Çelik'in anlattıklarından sonra mahkeme başkanı tepki gösterdi.
Oğlum bu... Ne oluyor? Bu ne?
Süreçte hemşireler
Bir yere giriyorum, başka bir yer çıkıyor üstüne ya.
hastanede bulunmuyorlardı. Onlar hastanede bulunmadıkları için yapmak zorunda kalıyoruz diyerek
Buraya bakmadım değil mi ben ya? Ya ses geliyor arkadaş. Hadi bakayım. Şuradan kenardan gideyim de tavandan Slendrina böceği çıkabilir. <laughs> Ben buraya geldim mi?
Olamayacaklarını söylediler. Oysa Fırat Sarı ne demişti cumartesi günü hatırlayalım.
Buraya ekstra mı çıkıyor? Oha.
Parayla hastane yönetiminin haberi var demişti.
Neyse. Allah lan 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 ekran ekran. Lan arkadaşlar öldük. Lan ekran takıldı lan. Of neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik artık. Ne yapmam gerek ekran takıldığında? Hiçbir şey yazmıyor. Ha. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. 6 tane kitap topladım. 5 tane anahtar toplayacaktım. Galiba 4-5 tane topladım anahtar. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.